Sen yüksek puanlı bir şey istiyorsun değil mi?
Isco. Onun pası Marcelo'ya.
Ama ona göre geldim.
Marcelo yerden çıkardı. Ters bir vuruş ve gol!
Aslında ben sana gidiyorum.
Top ağlarda gol! Pique kendi ağlarını gördü. Real Madrid bir sıfır öne geçiyor. Ters bir vuruş Gerard Pique'den. Top Barcelona ağlarında. Real Madrid Camp Nou'da bir sıfır önde. Bu sezona da kaldığı yerden devam ediyor Isco. Şimdi Benzema ceza alanında. Benzema, Benzema, Benzema ortaya çevirdi. Carvajal vurdu. Son hamle geldi. Son hamle geldi. İkinci gole çok yaklaştı Real Madrid. Casemiro. Casemiro. Casemiro çok iyi düşündü. Ronaldo için offside bayrağı kaldırıldı. Offside. Offside. Harika bıraktı Casemiro. Ronaldo offside yakalandı. Carvajal uzaklaştıramadı topu. Denis Suarez ceza alanı. Suarez vuramadı. Top boşta. Dışarıya. İnanılmaz bir pozisyon. Busquets dışarı attı topu. Müsait pozisyonda. Kale karşısında. Her şey müsait gol vuruşu için ama o dışarı gönderdi. Ceza sahası içi. Luis Suarez yerden pas denemesi. Casemiro araya girdi. Lionel Messi döndü yüzünü kaleye.
Değil mi?
Messi vurmak istiyor.
Bizi beş dakika, on dokuz, on iki, on bir, on yirmi, on altı, on üç oldu.
Top boşta. Luis Suarez yerde kaldı. Gözler maçın hakeminde ve maçın hakemi penaltı kararını veriyor.
Ben sana dört dedim, ben üçte başlamam lazım. Üç saat.
Penaltı kazanıyor Barcelona.
Önce düşün dört saat çalışıyorsun.
Tekrar izleyelim Luis Suarez.
Ben oraya gitmeni de istemiyorum. Şuraya gitmeni istiyorum ben.
Bir teması var mı Keylor Navas'ın? Tartışmaya açık bir pozisyon.
Şuraya gideceksin. Ona göre de on iki, beş, yirmi.
Messi geliyor.
Bak günde iki saatten ayda altmış saat yapıyor.
Messi vurdu ve gol! Barcelona skor eşitledi. Gol Lionel Messi.
Sen niye çalışmaya gidiyorsun?
El Clasico'da eşitlik var şimdi. Lionel Messi'nin golü yetmiş yedinci dakikada. Durum bir bir oldu. Ronaldo aldı topu, birebir pozisyon. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Müthiş bir gol! Müthiş bir gol! Harika bir gol! Cristiano Ronaldo Real Madrid'i bir kez daha öne geçiriyor. Sonradan oyuna girdi. Golü attı Cristiano Ronaldo. Camp Nou'da şimdi sessizlik hakim. Gol Cristiano Ronaldo. Asensio, Vazquez kendini göstermişti.
seksen seksen bir yapıyorsun.
Cristiano Ronaldo, Ronaldo yerde kaldı.
Ama senin yanında yapıyorsun.
Gözler maçın hakemi de penaltı noktasını gösteriyor mu? Hayır, Ronaldo'ya bir sarı kart, ikinci sarı kart bu, kırmızı kart. Neler oluyor El Clasico'da? Neler oluyor? Arka arkaya.
İki sarı kart Cristiano Ronaldo'ya. Hakemi aldatmaya yönelik hareket olarak değerlendirdi. Maçın hakemi Ricardo de Burgos. Marco Asensio, Asensio! Asensio! Yine attı, yine attı, yine attı Marco Asensio. Real Madrid üç bir önde.
Sen biraz da
Gol Marco Asensio!
Bir çalış.
Ve son düdük geliyor. İspanya Süper Kupa'da ilk maçta Camp Nou'da.